Selamlar ve sevgiler sevgili dostlar. Bakın bu önümüzde gördüğünüz limon yedi veren Bodur saksı limonu. Terasta yetiştiriyoruz bunları. Fakat birçok sorunlar oluyor. İzleyen hobici arkadaşlarımıza buradan bildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Ve YouTube'da bu videoları yayınlıyoruz birçoğunu. Bakın, göstermek istediğim şey şu. Bazen bunlar burada susuz kalabiliyorlar. Sularını bazen aksatabiliyoruz. İşimiz oluyor. Burası biraz da e, güneşin tam altında olduğu için, teras burası güneşin altında olduğu için susuz kalabiliyor. Ancak bakın şu gördüğünüz saksı şimdi susuz gibi görünebilir size. Ancak şöyle açtığımızda bakın, bakın susuz değildir. Yani bunlar susuz değildir, susuzmuş gibi görünüyor. Yani suyu eksik etmemek lazım. Ama suyu da dibinde fazla bekletmemek lazım. Bize çeşitli yorumlar yapılıyorlar işte. Kimisi diyor abi susuz bıraktın. Kimisi diyor susuz. Haklıdırlar. Herkes haklı. Susuz kaldığı zamanlarda oluyor. Ama bir günde suyu bitirebiliyorlar bunlar. otuz kırk derece sıcağın altında. Bakın bu saksımız, yedi veren saksımız. Bugün beş Temmuz. Yani Kurban Bayramı ayın dokuzunda. üç dört gün kaldı Kurban Bayramı'na. Fidanımızın son durumu. Bakın burada güzel bir ağacımız var. Hem meyveleri var, hem çiçekleri var bakın. Bakın böyle. Böyle inşallah. Nazar değmez inşallah. Nazarlık. Saksı limonudur.
Çeşitlidir. Meyveleri dökülen arkadaşlarımız üzülmesinler. Yeniden meyve verecekler. Bakın yeniden veriyorlar. Ee, insanlar yani dostlarımız bizden en çiçeklisini almak istiyor. En meyvelisini almak istiyor. Tamam, güzel gönderiyoruz da. Bazıları yollarda zarar görebiliyor. Bazıları da yerinde açmadığı için e, saksı strese giriyor. E, yerinde çiçeğini dökebiliyor. En doğrusu olduğu yerde çiçek açması. Şimdi saksılar yön değiştirmeden de küsebiliyor, çiçeğini dökebiliyor. Bunu birçok e, videolarımızda söyledik. Yine söyleyelim. Burada başka bir saksımız var. Bu da çok güzel. Bakın yeniden çiçek açıyorlar. Bu mevsim çiçek açma mevsimidir. Bu mevsimde yeniden ikinci bir ikinci bir vermeye başlarlar. Yani birinciyi verdiler ve bir kısmını döktüler. Ama üzülmeyelim. Yine de bakın döküyorlar burada. Ama son noktayı koymadılar daha. Yine çiçek açıyorlar. Yine kışın da çiçek açacaklar. Devamlı çiçek açarlar. Bakın burada. Burada ilaç istiyor bunlar. Bakın yaprakların altında böyle böcek oluşumu var. Bu böcek oluşumuna karşı bunlara ilaç atmak gerekiyor. Tabii her yağmur sonrası bunlar olabiliyor. Bunlara her zaman yetişemiyoruz. Ama yine çiçek açmaya bir yandan döküyor, bir yandan çiçek açıyor, bir yandan meyveye dönüşmeye çalışıyor. Bakın şurada böyle. Bakın burada burada bu yaprakların kıvrılması böceklerden, hastalıktan da olabiliyor. Yani bu saksının bir sıkıntısı olduğunu gösteriyor. Bakın burada uç kuruması var, bunlarda bazen olabiliyor. Evet. Saksılarımızdaki son durum. Bakın burada elimizde meyveli güzel saksılarımız var. Arzu eden hobici arkadaşlara gönderiyoruz. Şimdi bunları görüp hemen bize soru soran dostlarımız oluyor. Ben çekirdekten çin yetiştirdim abi, meyve vermedi. Bir metreyi geçti, bir buçuk metreyi geçti falan diye böyle ee, Şeyler geliyor. Bakın bunlar, bunlar dökülüyorlar gördüğünüz gibi böyle topluyoruz elimizde. Evet. Kimisi böyle dalıyla yanmış. Böyle bakın bunda bu kadar meyve vermiş. Hepsi yanmış ama tabii ki bunda bir e, böcek istilası da var. Böyle bir yapraklarında bir sıkıntı var. Evet sevgili dostlar. Terastaki limon bahçemizdeyiz bakın. Limonlarımız yeniden çiçek açtı. Bu da burada portakalımız. Portakalımız böyle. Limonumuz böyle. Yeniden çiçek döken limonlar. Yeniden yavaş yavaş böyle çiçeklenmeye devam ediyorlar. Bir yandan döküyorlar. Bir yandan çiçek açıyorlar. Evet. Kalanlar bizimdir. Bakın. Bu kadar saksıda bu kadar meyve olabilir. Yeniden de meyve veriyor. Şöyle portakalımıza gelelim. Burada da bir portakalımız var. Bakın burada portakalları var bunun. Yani hepsini de dökebilir çünkü saksı zayıf saksı. Güzel bir saksı değil. Buna göre bir saksı değil. Saksı zayıf biraz. Evet dostlar. Şöyle baktığımız zaman burada incir fidanlarımız var bakın. İncir verecek bunlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle daha güzel gösteririz. İncir verecekler. Bunları daldan aldığımız için dalda incir verebiliyor. Şimdi bunlara da ayrı bir video gerekiyor aslında. İncir suyu çok seviyor. Yani buna şimdi su vermesek, az susuz kalsa bunlar hemen haşlanır, dökülmeye başlar. Bakın aynısı burada da var. Bunlar daldandır, veren daldan alınmıştır. Onun için Hemen meyve verirler. Bak bunlar da pepinolar. Pepinolar da balkonda çok güzel olur pepino. Yetiştirmek isteyen dostlarımıza fidanlarımız mevcuttur. Bakın bunlar pepino fidanıdır. Pepinoyu böyle çiçeklere kadar koltuk altlarını alıyorsunuz. Alıyoruz. Ondan sonra meyve bekliyoruz. Bu dallar budanmadan, bu dallar temizlenmeden üsttekiler meyveye dönüşmez. Bakın şöyle meyveye kadar yaklaşacağız ki onlar meyve versin. Evet sevgili dostlar. Bakın bunlar böyle çiçeklere kadar. Burada bakın bir tane saksımız var. Suyu bitmişti. Su şimdi koyduk. Neredeyse yanıyor. Yani sulayabilsek meyve verecekti. Evet. Dedeleri bunları ihmal etti birkaç gün. Çocukların yanına gittik. Malum tatil, herkes tatile gidiyor. Biz de buralarda böyle bunlarla zamanımızı geçiriyoruz. Bunları da torun yerine koyuyoruz. Ve burada artık yavaş yavaş çiçeklenmeye başlıyor. Bunlar kamkuat fidanlarımız. Kamkuatlar on beş Temmuz'da çiçeklenmeye başlar normalde. Yavaş yavaş acele edenler başlıyor. Acele etmeyenler de burada bekliyorlar. Yavaş yavaş yerlerini böyle hazırlamışlar. Evet. Herkese hayırlı ve mutlu günler diyorum. Allah'a emanet olun.